Cübbeli'den seçim tahminleri. Tayyip Bey'i kazandırmak için Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak istiyorlar. Evet. Cübbeli Ahmet Hoca. <laughs> Bu adam bile bir şeylerin farkına vardıysa artık yani Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerektiği herhalde yani bariz gözüküyor hocam yani bu adam bile böyle diyorsa yani. AK Partililere hak veriyorum. Kılıçdaroğlu aday yapsalar ben de vermem. Niye hak veriyorsun abi? Ya AK Partili olmak bilmiyorum, o gözden bakamayacağım. Kılıçdaroğlu'na sordum yapay zeka ne? Yapay zekayı sordum Kılıçdaroğlu adaylığını, o bile olmasın dedim. Bakalım abi, Chat GPT'ye mi sordum? Kılıçdaroğlu ve Erdoğan 10 kere seçime girmiştir. Bu seçimlerin 10 tanesi de Erdoğan kazanmış. Hiçbirinde Kılıçdaroğlu kazanamamıştır. Bir sonraki 2023 tarihli seçimde Kılıçdaroğlu yerine başka bir adayın seçime girmesi mi yoksa 10 seçim kaybetmiş Kılıçdaroğlu'nun seçime girmesi mi mantıklı? Bir sonraki 2023 tarihli seçimde Kılıçdaroğlu yerine başka bir adayın seçime girmesi daha mantıklı olabilir. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun geçmişte 10 seçim kaybetmiş olması onun seçimlerde yetersiz olduğunu gösterir. Ayrıca Erdoğan'ın seçimlerde seçimleri kazanma track record'u yüksek olduğu için Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a karşı yeterli olamayabileceği düşünülebilir. Bu nedenle seçimin önemine ve kayıplarının azalmasının önemine göre başka bir adayın seçilmesi daha doğru olabilir. Ancak bu konuda daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Örneğin Kılıçdaroğlu'nun seçimlerde kullandığı yöntemler, stratejiler, kampanyalar, adayın popülerliği. Ben söyleyeyim abi, muhtarlara kalem atama, tüm illere bedava şeyler aman dur. Çiftçilere bedava elektrik kampanyalar olarak stratejiler, stratejik deha, muhteşem deha, bunlar var. Yani 10 seçim kaybetmiş Kılıçdaroğlu'nun yerine daha hiç geçmişte seçim kaybetmemiş birinin aday olması daha mantıklı. Evet, yukarıda açıkladığım gibi Kılıçdaroğlu'nun geçmişte 10 seçim kaybetmiş olması onun seçimlerde yetersiz olduğu şekilde yorumlanabilir. Bu nedenle seçimin önemine ve kayıpların azaltılmasının önemine göre daha geçmişte seçim kaybetmemiş bir adayın seçilmesi daha mantıklı olabilir. Evet, yapay zeka bile anlamış abi. Yapay zeka çok fena. Chat GPT'yi kullanın bu arada ya. Şeylerde falan kullanın. Üniversite ödevlerinizde kullanın. Çok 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 yardımcı oluyor. Bayağı akıllı bir şey bu. Gelişecek, daha gelişecek.